Merhabalar Kartv Net izleyicileri. Bugünkü röportajımızda vatandaşlarımıza, Türkiye'de yaşayan Suriyeli vatandaşlara Türk vatandaşlığı verilsin mi, verilmesin mi sorusunu soracağız. Bakalım Erzurum'da yanıtlar ne olacak?
Bence şu anda Suriyelilere verilmemesi daha iyidir.
Neden?
Bizim açımızda. Çünkü artık işsizlik ortada.
Verilsin kardeşim. Neden verilsin? Çünkü bu memleket asil bir memleket. Halkı da asil bir memleket. Asil insanlarıyız. Memleketimiz büyük. Rızkı veren Allah. O yüzden bunu paylaşmamız gerekiyor. Sıkıntıları var.
Vallahi bence kesinlikle verilmesin yani.
Bence verilmesin. Suriye'deki iç karışıklığı düzelsinler. Suriyelileri kendi memleketlerine, kendi vatanlarına göndersinler. En iyisi o olur.
Tabii ki verilmesin.
Neden?
Yani neden? Bizim zaten Türkiye'mizin şartlarını biliyorsunuz. Bizim Türkiye'ye yabancılar öyle güzel giriyor ki. Ama biz bir yere girince yok pasaport, yok sıkıntı, bir sürü, bir sürü sıkıntı çıkarıyorlar. Ee, gene de verilmesin diyorum.
Ee, ben verilmesi taraftarı değilim. Niye taraftarı değilim? Ee, çünkü biz başka bir yere giderken annemin dediği gibi pasaport gibi vesaire şunları falan istiyorlar ama biz e, onlar gelince öyle eli kolu e, sallayarak gelebiliyorlar. Onun için onlara verilmesi taraftarı değilim.
Ya bence verilmesin çünkü hani e, ne olduklarını bilmiyoruz. Nereden geldikleri bile belli değil. Her Suriyeliyim diyen hani ülkemize giriş yapabiliyor artık. Bence verilmemesi taraftarıyım.
Bence verilmemeli.
Peki neden?
Ee, ilk olarak Türk vatandaşlarını düşünüyorum. Türk vatandaşları şu anda bile daha kendilerini idare edemezken, bu devlet Türk vatandaşlarını memnun edemezken, bir yandan da bir e, mülteci akınına uğrayarak daha büyük sorunlara yol açmaktan ziyade bence onları e, vatandaşlığa kabul etmemek en hayırlısı olacak bizim adımıza. Kesinlikle bu insani bir şey bence. Yardım etmeliyiz, yardımdan elimizi çekmemeliyiz. Ama konu vatandaşlığa gelince gerçekten bence kabul edilmemeli. Büyük zararlar verebilir ülkemize.
Sizce?
Bence de verilmemeli çünkü e, Suriyeliler e, ileride belki yirmi yıl sonra daha büyük sorunlara yol açabilirler. Ayrıca e, çoğu e, Türkiye'nin ortalamasına göre daha az eğitim görmüş, daha az nitelikli. E, bunları eğitimi çok büyük masraflara yol açacak. Keza Türkiye hani kendi vatandaşlarını bile yeterince eğitemiyor. Eğitim sistemimiz yeterince gelişmiş değil. E, artı iki milyon, üç milyon belki daha fazla kişiyi de eğitemeyeceğini ben düşünüyorum.
Halkın içine karışmasını istemiyordum zaten. Çünkü şöyle bir sorun olacak. Hani Suriyeliler çok ucuz maliyetle çalışıyor. E, ve bizim insanımız hani ileride e, bunlar işi öğrendiğinde işsiz kalacak diye düşünüyorum ben. Hani sonuç itibariyle ucuz çalışacak, ucuz yapacak. Ya bizim insanımız mağdur olacak ya da onlar hani o işi ucuz yaptığı için bizim insanımız işsiz kalacak diye düşünüyorum. Bence vatandaşlık verilmemeli ve halkın içinden çıkarılmalı.
Neden P K K bitecek şimdi onlar toprak istemeye başlayacak.
Ya tam Tayyip Erdoğan iyi hoş ama bu şeyini hiç onaylamıyoruz biz yani. Hiç desteklemiyoruz. Çünkü niye diyeceksin? Zaten bizim yedi milyon işsizimiz var. Sen onu ilk başa bunlara bir iş bul. Bunlara bir yaşam hakkı sağla da ondan sonra Suriyelilere şey yap.
Ya e, hepsi için değil de bazıları için verilmesi gerekiyor. Mesela e, sadece normal vatandaşlar değil ama doktor, öğretmen, bu tarz mühendis e, kişiler geliyor. Bunlar için verilmesi güzel bir şey.
Sizce?
Bence de verilmeli yani bu ülkede duruyorsalar.
İşte verilmesin, zaten bizimkiler yeter. Onlara ihtiyaç yok.
Bence olmasından yana değilim. Eee, çünkü bu vatan şehit kanlarıyla sulandı. Eee, biz eee, kendi hakkımızda doksan üç Harbi'nde de birçok kayıplar verdik. Çanakkale, bunun örnekleri çok. Çanakkale Zaferi, eee, şehitleri. Sonra bugünkü günümüzdeki şehitlerimiz de aynı Çanakkale Zaferi gibi. Kolay kazanılmıyor bu topraklar. Hep genç yaşta şehitlerimiz gidiyor. Dolayısıyla onlar savaştan kaçıyor. Savaştan kaçmak yani biraz bence ahmaklık. Yani insan hani savaşıp da e, yurdunu sahiplenmesi lazım. O yüzden ben okeylemiyorum yani. Fikrim bu.
E, verilsin efendim gerçek.
Neden?
Ee, en azından e, onlar da bir aile. Yani e, ömür boyu çadırda kalacak halleri yok. Yazık günah yani bizim de çocuğumuz, ailemiz çadırda kalmış olsa gönlümüz razı olmaz. Gerçekten e, Cumhurbaşkanımızı, Başbakanımızı tebrik ediyorum. Adamlar sadece Türkiye'de değil, dünyada örnek insanlar. Avrupa dediğimiz insanlar çok medeni insanlar. E, Türkiye'nin yaptığını yapamıyorlar. üç milyon insana değil yemek, ona e, vatandaşlık hakkını vermek mükemmel.
Bence yararlı olanlara verilmeli. Mesela atıyorum doktor, mühendis, onlar alınmalı. Mesela nasıl beyin göçü varsa bizde de beyin göçü olmalı. Yani bu saatten sonra yapmak zorundalar. Yani ülkemizin gelişmesi için bir ton daha yukarı çıkmamız için e, e, işte Suriye'den gelen kişileri profesör veya doçent onları almamız lazım. Ama diğer halk zannetmiyorum yani istemem. Neden kendi millirim, milli gelirim neden onlarla paylaşayım ki? Az mantıklı olursak yani istemem.
Yani insan olana verilsin bence.
Neden verilsin?
Ben de Ahıskalıyım. Zamanında dedemgil oradan gelmişler. Bize de vermişler. Benden daha vatanseverini görmüyorum ben.
Ben insanlıktan yanayım. Yani e, Türkiye'de yaşayan e, eğer Türk toplumuna uyuyorsa sadece e, Suriyelilere değil de bütün Türk halklarına verilen haklar Suriyelilere verilebilir. Ama sadece Suriyelilere verilen haklar Türk halkına verilmeyen haklardan karşıyım.
Vallahi Türkiye için gerekli de gereksiz de olabilir. Artısı da var, eksiği de var. Yani önce önce Türkiye için geçerli, ondan sonra Suriye için geçerli.
Seçilirse verilsin. Yani seçilebiliyorsa, kalifiyeli elemansa verilsin.
Yani seçilmesini istiyorsunuz.
Tabii kesinlikle.
Niteliğine göre alsın diyorsunuz.
Tabii Avrupalılar seçiyorlar, biz neden seçmeyelim? Yani çileyi biz çekiyoruz, kaymağını onlar yiyorlar. Seçe seçe alalım yani. Yani karpuz gibi değil, gerçekten değer vererek, onları tanıyarak öyle alalım yani.
Alınsın.
Neden?
E biz de insanız. Suriyeli olarak değil, insan olarak bakarım.
Bence verilmesin. Yani şu an gereksiz görüyorum ben. Yani şu anki ülke şartları bu durumu henüz e, karşılayacak kapasitede olmadığını düşünüyorum. Tabii oradaki vatandaşları da düşünmek lazım ama şu an bence gerek yok.
Ha, bence alınmamasından yanayım. Zaten yeterince bizim kendi vatandaşımız mevcut. Yani fakir insanlarımız mevcut. Bir de TOKİ veriliyormuş bunlara. Yani bayağı bir sıkıntı zaten konular yani. Ya bizim fakir insanımız kendimize yetmiyor mu yani?
Doğru.
Yani bir de vatandaşlığa alındı mı bu işsizlik oranı yükselecek. yüzde kırk oranına çıkacak diye düşünüyorum yani. üç milyon insandan, vatandaştan bahsediyoruz burada. Yani ileride bize büyük bir sorun çıkaracağını şey yapıyorum. Zamanında Turgut Özal zamanında da alındı bazı insanlar. Gene bir sorun çıktı. Şimdi de sorun çıkacağını düşünüyorum. Çünkü eğitim yok, bir şey yok, kimlik yok. Her gün birisi haberlerde de görüyoruz yani. Hani nasıl diyeyim? Hmm, insanlar birbirini bıçaklıyor, para veriyor veya başka şeyler yapılıyor. Ondan dolayı yani ben pek istemiyorum. Pek yanlısı değilim.
Yani verilmesin diye düşünüyorum ben.
Neden öyle düşünüyorsun?
Yani bilmiyorum. <laughs> İstemiyorum ben.
Uygunsa verilsin. Uygunsa verilir.
Peki bu uygunluk derecesini ne belirliyor sizce?
Bu devletin bileceği bir şey.
Evet. Devlet yapsın.
Hükümetimiz tabii bilir onun ne yapacağını.
Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Verilmesi gerekiyor bence de.
Neden versin?
E çünkü insan olarak düşündüğümüz zaman biz de aynı durumda olabilirdik yani.
Sığınmışlar bize yani.
Hı hı.
Verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben de.
Sizce veresin mi?
Verilsin, evet.
Mi?
Kesinlikle alınmasına karşıyım. Hani şu anda Türkiye'nin şartları zaten ortam her şey göz önünde. Türkiye'de bu kadar mağdur insan varken bir de Suriyelilere başımıza bela edilmesine kesinlikle karşıyım. Hani tamam, bir şekilde devlet savaşı alanındaki halkına destek çıktı işte kamplarımızda falan ki artık Türkiye'nin her tarafında var, bunlardan geçinmiyor zaten. Hani bir de bunları getirip vatandaşlık alıp da başımıza musallat etmesinler.
Verilmesin.
Neden?
Onları kendi memleketlerine gönderelim. Kendi herkes öz vatanında otursun, öz vatanında doysun, öz vatanında yaşasın, öz vatanında eğitim yapsın. Suriye'de barış tahsis edilsin. Onları yerlerine, ana yurtlarına gönderelim.
Valla bir şey diyemeyeceğim. Hani onların buraya gelmesi bizi biraz bayağı bir etkiledi.
Hı hı.
Etkilediği nokta işimiz yok. Yani bizlerin çalıştığı yemeğe Mesela onlar daha altına çalışıyor. Mesela biz elli milyona çalışıyorduk. Onlar bugün yirmi milyona çalışıyorlar. Ve biz iş kaybı nedeniyle ve onların burada olmalarını bizler istemiyoruz tabii ki. Ha, başımızdaki eğer bu adamları getirmişse buraya, ona da yapacak bir şey yok.
Sizce verilsin mi?
Verilmesin bence. Biz kendimiz zor yetişiyoruz zaten Türkiye'de. Hani onların burada olması doğru bir şey değil.
Şimdi bu topraklar kolay kazanılmadı. Onlar da vatanını ihanet edip kaçmış gelmişler bizim toprağımıza. Verilmesini uygun bulmuyorum. Zaten kendi memleketim Erzurum'da mülteci olarak yaşıyorum. Askerden geldim, üniversite mezunuyum, iş yok. Onlara her şey beleş. Adalet mi bu?
Bence verilmesin.
Neden?
Nedeni onların orada yani kendi memleketlerine gitmesini istiyorum ben. Kendi vatanları. Ev, evler yoksa oradaki evler yapılsın. Burada Suriyeli ev, ev verilecekmiş. E, burada o kadar fakir fukara var. Onlara verilsin bence. E, yani ben fikrim bu kadar.
Bence verilmesin abi.
Neden?
Neden mi? Abi kim oldukları belli değil ki. Yani o Suriyelilerin hepsi masum onların içinde hiç. Zaten terör onların içinde onlarla beraber geliyor yani. Güvenemiyoruz onlara. Mesela Afganlar onlar gibi değil. Afganlar daha güzel, temiz. Yani herhangi bir çevreye kimseye zarar olma ama bunlardan her türlü zarar geliyor. Bence bunlara vatandaşlık verilmemeli. Kendi ülkelerinde tampon bölgede barın, barındırılmalı. Daha güzel olur bence yani. Benim düşüncelerim o.
Bence alınsın. Durumları iyi olanlar, gelir seviyesi yüksek olanlar alınsın bence.
Yani hepsi alınmasın da iyi olanlar, durumları iyi olanlar.
Yani durumu iyi olanlar, bize kar olacak olanlar olsun. Maddi durumu güzel, bize ileride sıkıntı olmayacaklar niye olmasın? Gelir seviyesi yüksek olanlar bizim için de ekonomide de faydası olur.
Ya bence verilmesin. Neden diye soracaksınız. Ee, bu topraklar kolay kolay kazanılmadı. Şimdi adamlar geliyor burada plajda alem yapıyorlar. Hepsi de yaşları yani genç. yirmi beş otuz. Hani çaba verecek güçteler ülkeleri için ama bu yok. Ha ben yerim onların yerinde olsam git ülkende savaş, ülkende, ülkende yaşa. Ha gelip burada Türk vatandaşının haklarına girme gibi bir lüksleri olamaz da zaten. Hani düşüncem bu yönde.